Bana kelime-i şehadeti getirmek, beş vakit namaz kılmayı nasip eyledi. Kimsenin kapısına gidip muhtaç bırakmadı. Çoluk çocuğumu aç bırakmadı. Rabbime şükrümden acizim de böyle konuşurlar. Şimdi birbirlerine sövme, sayma, edepsizlik. Şeytan öldürmüş, ruhaniyetlerini bırakmamış. Tövbe ya Rabbi, tövbe. Her pisliğin içine sokmuş şeytan. İşitilen az değil. Allah bizi uzak eylesin. Şikayetimiz yok Mevlamızdan. Rabbimizden şikayetimiz yok. Kötü nefsimizden şikayet. Şanlı Nebiye bizi ümmet kılmış. Ey Rabbimiz, bizi affeyle. Bir Allah'ın muhlis kulu bize gönderilse, bize edep öğretsin. Ama neler var? Konuş. Girdiğin meclise destur ya. Mübarekler, evliya-i kiram. Destur al, senin rütbene göre sana verir. Ateş olur onlara yakmaya. Allah'ım bizi affeyle. Allah'ım bizi affeyle. Tövbe ya Rabbi, tövbe ya Rabbi, tövbe.